Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şu an dışarıda sel seli götürüyor. Biz burada ne yapıyoruz? Murat Bey her zaman yaptığı gibi kahvehane dedikodusu yapıyor. Bırakın bunları artık ya. Bırakın. Ankara için ne yapılacaksa, Ankara için ne yapacaksak onları konuşalım. Siz burada çıkıp kaç aydır aynı şeyleri tekrarlayıp söylemekten bıkmadınız mı Allah aşkına ya? Şu an sel seli götürüyor ya. Ne dedikodular? Yok şu şunu yapmış bunu. Buradan size açıkça söylüyorum. Kimin hatası varsa, kimin suçu varsa gidersiniz savcılığa verirsiniz. Hata yapan, suç işleyen varsa da cezasını yazar. Bu bu kadar basit. Bunu dedikoduyla yapmayacaksınız. Birbiriniz arasında konuşmayla yapmayacaksınız. Nihat Bey çıkıyor diyor ki burada ne kadar kaç metrekare arsa satılmış. Yok şu ihale kaça gitmiş. Kardeşim sen denetim komisyonunda değil miydin? Bunların hepsini görmedin mi? Belediye, bir saniye dinle. Belediye encümeninde 5 tane sizin üyeniz yok mu? Bu arsaların hepsi, ihalelerinin tamamı belediye encümeninde yapılmıyor mu kardeşim? Bırakın demagojiyi. Bırakın demagojiyi. Burada gerçekçi şeyler konuşun. Elinde belgen varsa alacaksın, gideceksin. Savcılığa suç duyurusunda bulunacaksın. Ve eğer burada da bu belediyenin bürokratlarında da suç işleyen, haksız başkasına para kazandıran varsa gidecek cezasını çekecek. Burası dedikodu yeri değil. Herkes çıkacak buraya. Buraya Sayın Başkan, buraya çıkacaksınız. Ankara'nın hayrına ne yapacağız? Ankara için ne yapacağız? Dışarıda sel seli götürüyor. Burada ne yapılabilir? Büyükşehir'e destek için ilçe belediyeleri olarak ne yapabiliriz? Kaç tane evin gidip de suyunu çektiniz ya da kanalını temizlediniz dün? Ha, tabii bugün Mamak'tan bahsetmediniz. Yeni Mahalle'de ve Keçiören'deki sellerden bahsettiniz. Mamak Belediyesi'nin önündeki video görüntülerini biliyordunuz değil mi? Sağduyu Caddesi'ni biliyordunuz değil mi? Dereboyu Caddesi'ni biliyordunuz değil mi? Neşet Ertaş'ı biliyordunuz. Şimdi bunları neden söylemiyorsunuz? Yıllardır orada zulüm vardı. Kayıklar gezdiriliyordu. Ama şimdi hiçbir sorun yok. Neden biliyor musunuz? Geçen sene oraları Ankara Büyükşehir Belediyesi yaptı. Bunu siz de biliyorsunuz. Belediyenin önünde arabayla giremiyorsunuz ya belediyeye. Ama gelip burada hikaye hikaye. Neymiş?
Büyükşehir Belediyesi'nin işleri yarım kalıyor, ihaleler yarım kalıyor. Yok 195 bin lira ihale yapılmış. Ya kardeşim 195 bin lira biraz önce dinlettiğin ihale. Açık ihale yapılmış, açık ihale. Ve bu fiyat verilmiş. Rekabet, bir dakika. Rekabet olmadığı için de iptal edilen bir ihale. İptal edilen bir ihalenin sadece kamuoyunda algı oluşturmak için altında bir şey varmış izlenimi uyandırmak için o videosunu dinletmek neyin nesi ya? Neyin nesi? O ihale iptal olmuş kardeşim. İptal olmuş. Ama siz burada sonrasında keşke iptal olmasaydı. Keşke iptal olmasaydı. Neden biliyor musunuz? Neden keşke iptal olmasaydı? Bayındırlık birim fiyatları açıklanır her sene. Her sene. Nihat Bey diyor ya, Murat Bey de dedi, yarım kalmış inşaatlar vesaire. Orayı da anlatacağım. Her sene bayındırlık birim fiyatları açıklanır ve bu bayındırlık birim fiyatları bir sene boyunca geçerli olur. İhalelerin yaklaşık maliyetleri bu fiyatlara göre hazırlanır. Ama siz bu tarihte bir ilk daha yaptınız. Ne biliyor musunuz? Geçen hafta yılın ilk yarısında ikinci kez bir bayındırlık birim fiyatları güncellemesi yayınladınız. Bir tane örnek vereceğim. 550 lira olan beton fiyatı Ocak'ta şu an 900 lira yaptınız. 11 lira olan demirin fiyatını 18 lira yaptınız. Ondan sonra çıkıp burada konuşuyorsunuz kardeşim ya. İhaleler keşke o zaman 195 liraya verilseydi. Şu an oranın yaklaşık maliyeti kaç para? Bunları bilerek konuşacağız. Bilerek konuşacağız. Neymiş CHP belediyeciliği? Sabıkalı belediyecilik. Sabıka belediyecilik. Ya kardeşim ben bu sabıka olayını daha önce burada söyledim. Bu sabıkayı arıyorsanız geçmiş dönemlerde görevlerinden istifa ettirilen belediyelerinizde arayacaksınız. Sabıka oralarda var, oralarda. Oraya bakacaksınız. Murat Bey çıkmış bir park resmi eline tutuşturmuşlar. Daha parkın işte altında CHP sabıka, daha parkın ismini bilmiyor. Ya çıkmadan önce parkın adını bir oku kardeşim ya. Eline tutuşturmuşlar. Neymiş 30 sene önceki video kayıtlarını çıkarmış. Sen kaç yaşındaydın 30 sene önce? Eline vermişler, okumadan çıkmışım buraya ya. Oku. Dersine çalış çık. Dersine çalış. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler şu an ülkede, Türkiye'de tarih yazıyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş da bunların bir örneğidir. Şu an bugün seçim olsa %70, 70. Sen Sayın Başkan bu şekilde konuşmaya devam et. Sen bu şekilde konuşmaya devam ettikçe de İnşallah senin sayende %75'i de bulacağız. Bulacağız. Sen merak etme. Ama üzüldüğüm bir konuda Mamak'ı kaybediyorsun Sayın Başkan. Kaybettin zaten. Kaybettin. Sen keşke burada dedikodu yapmak yerine, zamanını kahve dedikodularını harcamak yerine gidip Mamak'taki insanların sorunlarını çözseydin. Çözseydin. Ama çok yanlış. Neymiş? Şu şunu şikayet etmiş mi? Ya bırakın kardeşim dedikoduyu ya. Dedikoduyu bırakın. İnsanlar aç geziyor, aç sokakta. Neymiş? Global bir kriz varmış. Dinle, dinle, dinle Sayın Başkan. Global bir kriz varmış. Yanı başımızda Ukrayna ile Rusya savaş halinde değil mi? Savaş halinde. Şu an Ukrayna'daki enflasyon oranı kaç? Kaç? %20. Savaş halindeki Rusya'da kaç? %17. Avrupa'da genel kriz varmış. Avrupa'daki enflasyon oranı kaç? %7. Bizim ülkemizdeki enflasyon kaç şu an? %70. Kardeşim, milleti kandırmayı bırakın. Milleti kandırmayı bırakın. Millet, vatandaş evine ekmek götüremiyor. Ulaşım esnafı burada. Neden burada? Mazot 28 lira diye burada. Mazot 28 lira diye burada. Bu mazotu 10 lira olmuş olsa, 10 lira olmuş olsa buraya gelir mi bu insanlar? Bırakın, bırakın. Avrupa'da %7 enflasyon, Türkiye'de %70 var.
Arkadaşlar dinleyin, dinleyin.
%70 var. Bırakın, bırakın. Büyükşehir Belediyesi iş yapınca bizim projemiz. Bizim projemizi yaptı. Ya kendi proje yapsa ayrı bir şey söylüyorsunuz. Yapılan bir projeyi hayata geçirse asfalt yaptınız diyor. Ya gidin istasyon caddesine bir bakın ya. Bir asfaltlık iş mi ya? Yıllardır yapılmayan sorun çözüldü. Yıllardır. Yıllardır. Bunu bilin. Bunu bilin. Yani burada demagoji yapmaya, ezber yapmaya ya da işte dedikodu yapmaya hiç gerek yok. İnsanlarımız, halkımız gerçeği görüyor, gerçeği görüyor ve gerçekten de gayet yani üzücü, üzücü bir durum. İnsanlarımız evine ekmek getiremez durumda. Burada keşke bunları konuşsanız. Keşke bu vatandaşlarımıza nasıl bir katkı yaparız? Neler yapabiliriz? Gelin Büyükşehir Belediyesi olarak zorda olan insanlarımıza şu an yapılan yardımların dışında nasıl bir katkı daha sağlarız? Keşke bunları tartışsaydık. Keşke bunları konuşsaydık. Neymiş? Yok kardeşim işte yok istifa et demiş de yemeğe gideceğim demiş gelmemiş de. Ya bırakın şunları ya, bırakın. Burası dedikodu yeri değil kardeşim. Burada Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin sorunlarını, Ankara halkının sorunlarını konuşacağız. Ankara halkının yarasına merhem olacağız. Dedikoduyu gideceksin 2 sene sonra kahve köşelerinde sen yapmaya devam edeceksin. Sayın Başkan, hayırlı işler.